Evet Ercan.
Merhaba abi.
Merhaba. Toplu açılış törenine <laughs> devam ediyoruz.
<laughs> Toplu sünnet gibi oldu abi.
Toplu sünnet gibi oldu. Toplu düğün gibi oldu.
Elinde bıçak da var zaten.
Ha. <laughs>
Getir bakayım ufaklığı. <laughs> Ne varmış abi bugün?
Toplu açılış ya ne geliyor? Datastar'dan bir ürünümüz var.
Datastar'da.
Kırılmış ürün.
Abi porselen takım mı göndermişlerdi kırılmış olan?
Bilmiyorum. İnşallah kırılmamıştır. Hani şöyle bakalım neymiş.
Nereden? Nereden açsam bilemedim.
Şu yan tarafından bence yardır gitsin.
Kozasından çıkartalım bakalım ne çıkacak.
Shuttle'ı gördüm.
Shuttle'dan mı gelmiş abi aslında? Shuttle mı gelmiş?
Shuttle mini P C mi? Mini değil. Nano. Nano P C, X P C.
Nano P C. Ama bir nano P C için biraz kaldı abi bir kutusu yok mu sence?
Kutu, kutular öyle oluyor ya.
Hadi bakalım içinden çok merak ediyorum ne çıkacak.
Bak demiştim.
Hoppa.
Nano bir P C.
Evet. Şöyle bir şeyimiz çıkıyor.
Tabii yani P C'nin nanosu böyle oluyor. Yani hani kıyasla tabii baktığın zaman.
E tabi. Yani hani şeyler de var. Stick olanlar da var.
Tabii onlar ne diye geçiyor acaba?
Ama e, muhtemelen bu daha yüksek performans sunan.
Bu tabii bu bunun özellikleri. Şimdi bakarız özelliklerine de şöyle bir,
Hadi önemli olan şöyle bir şeyimiz var.
evet.
Parlak piyano e, siyahı rengiyle sunulmuş.
Şu açalım.
Hazırlanmış tasarımı.
Şöyle ben size elime yapıştı göstermeye çalışayım.
Bir.
Şöyle. Piyano black olarak nitelendirdiğimiz,
Evet.
şurası bakır bir çerçeve var, böyle bir ince bir detay yapılmış. X P C Shuttle'ın Nano X P C'si. Şimdi üzerinde ne var? Ee, Ercan kutunun içeriklerine bakarken söyleyeyim ben de hemen size. Bir V G A girişi var burada. Ön tarafında iki tane U S B portuna yer vermişler ve bir tane de S D kart girişi var. Arkasında e, enerji girişi var. H D M I var, network var, iki tane daha U S B var ve bir kulaklık e, çıkışı var. Bir de M D P denen bir bağlantı var.
U S B sıfır mı U S B'ler?
M D P bağlantısı arkasında yer vermişler. U S B üç sıfır olması gerekiyor çünkü öndekiler U S B üç sıfır mavi bağlantı.
Hı.
Arkadakiler normal U S B iki sıfır arkadakiler.
Tam U S B iki sıfır arkası. Ben de onu anlamıyorum. Yani koy artık U S B üç sıfır koy çak gitsin yani.
Koyuyorsun yani değil mi? Hepsini koy.
Niye U S B?
Hani U S B üç sıfır koydun diye iki sıfır bunlarda çalışmayacak mı? Çalışacak, öyle bir sıkıntı yok.
Yani laptoplarda da öyle hala. Bir taraf U S B üç sıfır, bir tarafta iki tane U S B iki sıfır var falan.
Evet. Ama söyleyeyim, leke kalıyor. Yani hani güzel tabii ama böyle biraz şeyseniz, titiz, tit, titizseniz şu mu?
Bak onu şöyle de yapabiliyorsun. Ha. Onu ist-
<laughs>
istersen bu şekilde masa üstüne koyuyorsun, istersen standı var.
Ha evet, bir
Dikey bir şekilde de koyabiliyorsun. Diğer taraftan bunu e, şöyle VESA bağlantı da getirmişler.
bir şey mi? Aa, bu büyük bir ihtimalle şeyin arkasına tutturuyorsun. Televizyon, televizyon ya da monitörün arkasına tutturuyorsun.
Monitörün, sen televizyon monitörün arkasına bu şekilde bağlayıp tutturma imkanı da var. Kutu içerisinden başka ne çıkıyor? Bu cihaz çıkıyor. Ana cihazımız.
Elektrik kablosu çıkıyor ve adaptörü çıkıyor.
Elektrik kablosu. Başka da bir şey yok. Burada işte VESA bağlantısı var. Şurada bir çeviricimiz var.
Aha.
Burada da şeyler işte.
O neymiş? Ha, bağlantı aparatları ve vidaları.
Vidalar var. Başka da bir şey yok. Tabi garanti belgesi, işte faturası, şusu busu gibi kullanma kılavuzu.
O şeyler var. Bu arada üzerinde ne var? Gerçi sen şimdi test yaparken söyleyeceksin ama hızlıca bahsedelim. Yani testin, testin sonucunda ne bekleyecekler?
Hı hı.
Bunun içinde i üç beş bin beş U işlemci var. Ee, maksimum on altı gigabayta kadar hafıza destekliyor. Ama ne kadar üzerinde hafıza olduğu yazılmamış. İki, iki slot var. H D M I ve mini display portu var üzerinde. Ee, A C kablosuz bağlantısı var. Bluetooth dört sıfır var. Biraz önce konuştuğumuz gibi iki tane U S B üç sıfır, iki tane de U S B iki sıfır bağlantı var.
Hı hı.
Ee, bir, bir VESA mount'u var. Monitörün arkasına ya da televizyonun arkasına bağlamanız için. Ve R S iki yüz otuz iki bir tane de çıkışı var.
Göreceğiz bakalım mini P C olarak nasıl başarılı bir şey sunacak ama bunun bu arada daha önceki
Evet. I, i üç sonuçta yani öyle düşünmek lazım.
Shuttle'ın bir ürün daha gelmişti. Zaten bu gelen üründe onun nano versiyonu dediler bana.
Daha küçük. Evet.
Daha küçük, daha güçlü olduğu söyleniyor. Mesela bir önce incelediğim ürün acayip pahalıydı. Yani o paraya ben gidip normal dizüstü bilgisayarda alabiliyordum.
Evet.
Niye gidip böyle bir şey alayım falan diye düşünmüştüm. Sonra demişlerdi ki bana onlar biraz daha bu cihazlar kurumsal tarafı için daha geçerli. Son kullanıcı değil de kurumsal alana hitap ediyor.
E tabi aslında yani
E, demişlerdi ama bence yine de fiyatı yüksekti. Umarım bunun fiyatı biraz daha uygundur. E, bakacağız bakalım neymiş ne değilmiş. E, incelemede görüşürüz.
yani aptal terminal kullanmak yerine.
Bu arada bu mini DisplayPort koymuşlar buraya.
Yok yok evet.
Hmm.
Sonradan kutudan baktım DisplayPort M D P.
Evet.
Hani neyin kısaltması diye bir an düşündüm. Tamam, o zaman senin bunu test edince sonuçlarını zaten sizlere ulaştıracağız.
Böyle. chip nokta com nokta tr YouTube sayfamızı e, takip etmeyi unutmayın.
Tabii uzun zamandır söylemedim. Bunu seri kutu açılışlarına bağladık. Mutlaka YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. E, bildirimleri de açın ki yeni bir ürün incelediğim zaman hemen e, bilginiz olsun.
Alarm var orada bir yerde, ona da basın.
Evet.
Siteden de artı chip nokta com nokta tr'de de yine bildirim şeyimiz var. Ona da tıklayın ki e, sürekli cebinize her yere biz haber girdiğimizde, video girdiğimizde anlık olarak size ulaştırırız.
Tabii. Haberiniz olsun.
Para almıyoruz bunun için.
Bedava.
Bedava. Yapın yani.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Tamam.